Hepinize selamlar dostlarım. Ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Dostlarım, düşük elodan nasıl hızlıca çıkarsınız serisinin yeni bir bölümü olarak bu bölümde sizlere destek rolünde xerath oynuyor olacağım. Sizlere Xerath'ı gösteriyor olacağım. Xerath'ı on iki nokta on yamasında da oynamıştık. En son on iki nokta on yamasının üzerine tekrardan dedim ki oynama vakti geldi, karakteri gösterme vakti geldi. Çünkü düşük elodaki arkadaşlarım destek rolü oynarken çok zorlandıklarını duydum yorumlarda. Ve bu yüzden de sizlere mükemmel bir karakter olan Xerath'ta tekrardan geldim. Ana ürünümüz Sihirli Yıldız. Maksimum pok gücünü alabilmek için Sihirli Yıldız'dan faydalanıyoruz. İlk vuruş ürünüyle falan da oynanıyor ama boş iş. Sizler düşük eloda arkadaşlar. Boş verin ilk vuruş ürününü. Sihirli Yıldız'la birlikte oynayın. Şu ürün dizilimiyle girin. Canavar gibi verimini alacaksınız biraz sonra yapacaklarımla birlikte. Baktınız çok skor alıyorsunuz. Oyun sizin için iyi gidiyor. Kara mührü yapıştırın. Mecaya çevirin. Ama baktınız oyun kötü gidiyor. Verim alamıyorsunuz. Ee, skorlar da kötü takımınızda. Hiç almayın. İkinci alternatif eşya olarak farklı bir şey önereceğim sizlere. Tabii bu oyunun e, kaderine de bağlı. Şimdi karşıda Darius olması güzel. Ghostsuz falan oynuyor. Sıçra ile birlikte oynuyor. E şöyle bir baktığınızda kitle kontrolü bir tek Lux'ta var. Bu adam tutuşturulu kara hasatlı Miss Fortune oynuyor. Nasıl bir şeydir abi? Menziline girmeyeceksin kimsenin zaten. Saçmalık. E, Lux dışında da herhangi bir kitle kontrolleri olmadığı için Darius herhangi bir yere baskın attığında sonuç alamayacak. Bu bence en güzel haberlerden bir tanesi. Ama şöyle bir baktığımda da bizim koridorlar hantal. E, Teemo'dur, Akali'dir falan bilmiyorum. Darius'tan nasıl uzaklaşacaklar? Çok dikkat etmeleri lazım. Kazanabileceğimizi düşünüyorum. W yeteneği başlangıcı yapabilirsiniz. Q başlangıcı da yapabilirsiniz. Ben Q başlangıcı yaptım. Çünkü düşük eloda dodge yetenekleri rakibin çok çok kötü oluyor. Bizim de yetenek atışlarımız çok çok kötü oluyor. Bravo bize. Adamdan oto atağını da yedim. Aferin bana. <laughs> Adam çalı değil miymiş ya? Yo, hasar yemiş. Önce Sihirli Yıldız patlamadı demek. Fortune Q'ları güzel sektiriyor bu arada. Ufaktan da manamızı doldurarak oynayalım ki mana sıkıntısı çekmeyelim. Özellikle dediğim gibi Lux'ın üzerine oynamaya çalışıyorum. Çünkü Lux ne kadar darlanırsa bizim için o kadar artı olacak. Rahat bir şekilde hareket etsin istemiyorum koridorda. Miss Fortune o kadar dert değil. Tutuşturla mutuşturla oynadığı için ama e, diğer adam sıkıntı. Nasıl yapamıyorum ya? Hani yetenek atışını tutturmak çok da zor değil yani.
Bizim çocuk yemesin de gerisi dert değil. Güzel. Top lane'de First Blood geldi. Adam da bedavadan karasat aldı ha. Ve ona vurmadığım için şımardı. Bak ona yakalanma. Minyona vurmazsan <laughs> sevinirim dedim. Bu arada burada bir fight çıkacak. Şöyle manamı ufak çaplı doldurayım. Gel bakalım sen de buraya. Tertemiz. O kadar yakın oynamaması gerekiyordu. Onun cezasını çekmiş oldu. Tertemiz double kill aldık. İşimize gelir. Takım da iyi başladı. Şu an bakın kara mühre yönelmek için senaryo uygun. Bütün koridorlar kazanıyor. Yani alınabilir. Ee, baktık daha da güzel gidiyor her şey. Duruma göre Mejai'ye çevireceğiz. Ama şimdi gidip kara mührü alma vakti geldi. on beş yetenek gücü, kırk can. Mis gibi. Tam istediğimiz şey. Bu arada ana eşyamız Luden olacak. Luden'in parçası. Hani bak şu parçanın parası çıkmış olsa gene bakmam. Ama o parçanın parası çıkmadı. Bir de üzerine şöyle güzel bir başlangıç yapabilme fırsatı sunuldu. Bunlarla başlayacağız. Q yeteneğini fullleyerek devam. Pink ward'umu da şuraya koyayım. Rakip ne aldı? İki uzun kılıcı var. Bizim çocuk eşyanın sol tarafını bitirmiş. Harika. Jungle'ımız da bir de buradan ekmek yedi. Onun için de çok güzel oldu bu senaryo. Yani Akali'nin Zed'i kesmesi falan bence daha daha güzel bir senaryo. Elektrik veri patlatmasaydı ben oraya bakmıyor olsaydım patlatamazdı Allah bilir. O adam burada. Ops, keşke vurmasaydım. Bende kalabilirdi skor. Minyon. Ne diyeyim, yeteneğe bak ya. Gerçekten orada bekliyormuş ya. Çünkü beklemiyordur yani. Orada da o kadar zaman kaybetmemiştir herhalde. Kaybedesi varmış. Adam bana ping atıyor. Pozisyonu ben yarattım ya. Sıçra attık. Ki bekletmeyecektim yani. Yeteneği kullanacaktım. Adamın hasarı yeter dedim. Hasarı yetmediği için Q'yu patlattım artık. Bizimki alamayacaktı yoksa. Birazcık toksik bir arkadaşa benziyor bizim çocuk.
Güzel. Bak tertemiz bir başlangıç yaptık. Bak neden? Neden skoru alıyorsun? Q bekletiyorsun. Adam farkında değil ama diyorum düşük elo'da bu tarz durumlar çok fazla olur. Skoru alabilecekken alacaksınız. Affetmeyeceksiniz. Fırsatınız varsa her fırsatı değerlendirmeniz lazım. Ee, skorlar o kadar kolay alınmıyor. Base'imi bozmaya gelecek değil mi bu? Ben de bedavaya öleceğim. Gelmedi. Bir yandan da şeye baktım. Miss Fortune'a baktım da o da yürümedi. Bu parçayı alalım. Bu parçayı alalım. Bunlarla birlikte devam. Birazdan eşya bitecek. Pink Ward'um var zaten cebimde. O da gelince daha da rahat. Durumlar ne? Irelia ağır kaybediyor. Güzel. Darius buradan ekmek yiyemedi. Üzerine bir de öldü. Burada bakın E'mi hemen kullanmadım. E, çünkü Darius'un E'sini kullanması gerekiyordu. Darius E'sini kullandıktan sonra kaçarken kullanacaktım. Ki öyle de yaptık. İstediğimizi aldık.
Oldu.
<laughs> Aa. Adam bizim jungle'a girmiş. Bedava Lux yetini yiyemeyeyim değil mi?
Hiçliğin işareti.
Manamı her zaman dolu tutmam lazım. Ne yapıyor moruk? Nişancı bir tuhaf. Ama tabii ki bu senaryoya hazırlıklıydık. Olacakları biliyorduk. Oh, bedava goldlar gelsin. Bu kadar. sekiz yüz gold yaptık. Ee, eşyanın bir parça parası daha çıkmış oldu. Bak teşekkür etmiyor. Neye bir kere daha kill alırsan. Bak yazalım. Şimdi Alt F dört atabilirsin diye. Hani adam üstünüze gelirse <laughs> çok toksik. Gerçekten inanılmaz toksik. Ah, yakalanmamalıydım ona.
Artık kendimi tut.
Hayır.
Bu yolda beraberiz.
Bak bana başta yardımcı olmuş olsa burada ben ölmeyecektim. Bedava shutdown vermeyecektim. Adam yazacağım diye şey yaptı muhtemelen. Arkadaşlar Lux support karakteri değil. Lütfen support geldi mi Lux kitlemeyin. <laughs> Bir de öyle yazmış. Değişikler gerçekten. Ben öldüğümü özlüyorum bak. Adama bedavadan shutdown altına verdik. Bu adam da enteresan bir şekilde atiklik çizmesi almış. Ne alaka? Ama güzel. beşe on iki oldu skor. Takımca çok iyi durumdayız. yedi skor katkımız var. Harika. Ama şu adamı da bir ping diyelim birazcık daha böyle olsun. Kim olsaydım ile doğru yürürdüm. Zed'i darlamaya çalışırdık. Şu minyon dalgası tam almalık değil mi? Zaten adam farkında bile değil o minyonları kaybettiğinin şu an.
Yakaladım. Gölgeleri def et.
Aa. Ya sen öyle bekletirsen. Adam da yetenek bekletiyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama o da az fena değil. Allah kuleyi tanklamayayım. Ben şöyle kuleyi altına git. Darius mu geliyor? Bir pink ward atacağım buraya. Zannetmiyorum. Ha, ejdere gitmiş adam. Güzel kesti.
Neredeyse kaçıyor.
İkinci olarak da W'muzu geliştirerek devam. Yeteneğim değseydi yavaşlattığım için diğer yetenekleri de deneyecektim. Dodge moş da atabiliyor ha. Şimdi E yeteneğimizi bekliyoruz. E yeteneği gelince burayı garantileriz. Aha ölmedi adam. Şuraya bir totem atalım. Kim seriye bağladı ya? Ha, Zed'leri seriye bağladı. Okey. Lux yeteneği yersem bayılırım. Hiç riske gerek yok. Resetlenip geri döneceğiz. Luden'in parasını çıkarttık. Kara mührümüz yedi yük oldu. Luden artı çizme. Bu şekilde döneriz. Bu arada hani ben büyü nüfuzu çizmesi tercihinde bulundum ama e, direkt şey tercihinde de bulunuyor. Ion çizmesi tercihinde de bulunuyor. Biz maksimum hasar her zaman daha büyük önceliğimiz olduğu için buna yöneleceğiz.
Öldü. Aa, ölmedi. Ah be Akali, ah be Akali. Kurtulmuşsun be canım be. Riski almasa çocuk bir de koridorda skor almıştı. Yani kesmişti rakibini.
Seni koruyacağım. Bu yolda beraberiz.
Güzel. Lux'tan büyük hata. Benim yukarıdan gelmemi beklemedi.
Takımından biri katledildi.
Güzel. Eğer Q'nuz, Q'nuz diyorum, ultinizi hızlı hızlı kullanırsanız rakibin sizden kaçabilme şansını sıfıra indiriyorsunuz. O yüzden ultinizi mümkün mertebe hızlıca ve aynı noktaya atmaya çalışın ki rakibinizi öldürebilme şansınız artsın.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oh. Böyle çok fazla flame yapan <laughs> insanların üstüne gitmeyi birazcık seviyorum. Sizler yaptığım gibi yapmayın. Yanınızdaki adam fitler falan. Üzülürsünüz. Biraz sağlam dövdük Darius aradan. Oo, güzel bir damage testi yapmış olduk. Of. <laughs> Arada kötü kaynıyordum. Allah'tan <laughs> son yeteneği tutturabildim. Beni ping demiştir değil mi? Aynen. <laughs> Senin ultin ne peki? Ultin ne? <laughs> Dedim ultisi bitmeden o da ultisini kullandı. Şimdi biz de buradan hemen bunumuza gidelim. Bu arkadaş bittikten sonra ufuk getirene yöneliyorsunuz. Çünkü menzilli yeteneklerimiz ve rakibin menziline girmeden ne kadar uzaktan da atabilirsek belli bir menzilden etki ediyor biliyorsunuz bu arkadaş. yedi yüz menzilden sonra rakibe e, vereceğimiz hasarı yüzde on arttırıyor ve seksen beş yetenek gücü, yüz elli can, on beş yetenek hızı sunan bir eşya. Müthiş yani. Fiyat konusunda gerçekten e, karşılığını çok güzel bir şekilde veriyor bu eşya. Ah, kaçmış adam. Kaç yetenek gücümüz oldu? iki yüz yirmi sekiz.
Zed buna engage atacak olursa
Takımından biri katledildi.
ne gelir mi?
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Lux gitti değil mi? Kendime kızıyorum da birazcık. Bu Lux açık verir bence. Şey değil bir de. E, pratik değil. Zed met doğdu. Ben burada oyalanırken Zed tarafından da bayılmayayım. Görüyor musunuz hasarı? Tek Q'yla. Yani o kadar yetenek tutturabilmiş olsak adamı şimdi ellinci defa kesiyormuşuz.
Buraya kadar.
Kötü oynadım. Buradan geldiğinde görmedim. Zed tahmin ettiğimden hızlı geldi. Sanıyorum yoğunsunu kullandı o arada. Bakayım yoğunsu var mı? Aynen. Bak gitti yükler. Şuradan hemen Hextech alternatörünü aldık. Kuvvet kitabına para yetmiyor. Geri altı yük kazanmamız lazım. Ah be. Bu yükken de Darius Allah'tan pasif patladı. Şimdi Keşabı olmuş. Topta iki kule falan almışız. Çok iyi. Ah be Akali güzel oynadı da yetmedi.
Takımından biri katledildi.
Sen seçimini yap.
İrelia'yı ultimle kesebilir miyim? Onu düşünüyorum şu an. Canı doldurdu adam. Tek bir mahvolmuş. O kadar fazla can dolduruyor ki. Abi niye ben bu hatayı yapıp duruyorum ya? İkidir.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Bak, tek ultiyi adamı kesebiliyormuşuz.
Kulen yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin.
Skor buldum mu affetmem. Ah be.
Takımından biri katledildi.
Zed'i şuradan deneyeyim mi?
Seriye bağladı.
Tamam güzel.
Bir rakip katledildi.
Tertemiz. Buradan gelen misafirlerimiz vardı. Lux'la karşılıklı iğrenç yetenek atışları yaptık.
Bir rakip katledildi.
Allah'tan Lux da yaptı. <laughs> Abi ikimiz de çok kötüyüz. <laughs> Ben panik attım, adam panik attı. Ah, Zed geliyor. Hemen buradan uzamalıyım. Kaç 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 kaç. Güzel. on sekiz M C A yüküne geldik. iki yüz yetmiş üç yetenek gücü oldu. Hemen şuradan arkadaşımızın parçalarıyla devam. Kaç şey kalmış? üç yüz dokuz altın. Oo, çok altın lazım. Yalnız side lane itmiyoruz şu an. Harita görevlerini yapmıyoruz. Ve e, böyle boş boş skor almanın hiçbir manası yok. Onu da söyleyeyim. Zed bir yerden sonra beni kesecek kıvama gelir. E, takım çok iyi durumda olabilir. Ama yine de kazandığımız anlamına gelmiyor bu. Oraya face check atmak istemem. Bitkinliğim var gerçi ama.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Zed nerede? Olur karşıma çıkmasın ya saçma sapan bir yerden. Abi lütfen artık F F verin diye şeyin bize yazması, Miss Fortune'un bize yazması.
Aman vermiyor.
Tamam, güzel. Burada minyon dalgası var mı?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yokmuş. Evet, Zed skoru da bana geldi. Bak on sekiz skor katkım var. otuz bir skorda. Yok, istediğim damage'i atamıyorum daha.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Ya, tamamlayıcı hasarı atamasak da rakibi burstleyip çok güzel poke damage'i çıkartıyoruz. Zaten bu hasarına da çok cevap veremedikleri için late game'de rahatça rakibi parça pinçik ediyorsunuz.
Totemi kesemedim. Bu totemin kırılması gerekiyordu. Şimdi Zed'e çözüm üretmem lazım. Zhonya alınabilir. Ee, Zhonya hatta en güzel çözüm olabilir Zed için.
Buraya kadar.
Heh, iyi, Zed düştü.
Bir rakip katledildi.
Tek problemim Zed bence.
Seni koruyacağım. Bu yolda beraberiz.
Takımından biri katledildi.
Benim o E'ye kaçmasaydı.
Seni koruyacağım. Parılda.
Aman vermiyor. İkide iki.
Işın gücü.
Öl be artık Lux adam.
Orada kal.
Öl artık be. <laughs> Hareket ede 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 ede. Benim yeteneklerim çaplara ne ki zaten. Resetlenelim. <laughs> Ya şurada İrelia'ya bir yetenek daha tutturmuş olsam e, İrelia'yı da öldüreceğim. <laughs> Çok hareketliler. Asla tutmuyor yani. Şimdi Zhonya da alabiliriz. Morello da alabiliriz. Rabadon da rushlayabiliriz son eşya olarak ama şöyle bir bakmak istiyorum. Kalkanı var. Birazcık kalkanı var. W'sundan gelen kalkanı var. Gölge Alev sanki alınabilir bir eşya gibi duruyor şu an bana. Ama bekleyeceğim. Bir pink ward alalım, bu şekilde çıkalım. Aslında Rabadon alıp maksimum yetenek gücüne de ulaşılabilir. O da hiç fena değil. Veya hiçlik değneği alınabilir. Hiçlik değneği alsak çok ağır bir hasar atarız bu arada. Cidden çok ağır hasar atarız. Ee, biliyorum vermiş olduğu yetenek gücü düşük ama çok büyük işlevsellik sağlayabilir bize. Onu düşünüyorum yani bir yandan. Onu mu alsak diye. Aslında onu alsak sanırım daha iyi olacak.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Ezip geçiyor.
Çok uzaklaştı adam ya. Bayağı iyi vuruyoruz bu arada.
Ezip geçiyor.
Güzel. Zed'i orada çıkartmam iyi oldu. Birazcık bize kinlensin.
<laughs> Miss Fortune da Lux'a laf atıp duruyor da garibim Lux ne yapsın? Sadece Lux'lık bir durum değil ki.
Seni koruyacağım.
Şuraya bir tarayıcı atmak lazım. Totemleri görünürde yok. yirmi bir de skor katkım oldu. yüzde elli skor katkısından fazla katkımız var. Zed'i görmediğim her dakika benim için sıkıntı dostlar.
Takımından biri katledildi.
Güzel.
Kendini
Köklerini kazı.
Kendini buraya.
Abi bu neymiş ya? Bu kadar da hasar soğurmaz. Yani tek bir Merkür artı busu var. Ama erimedi adam.
Bir düzineye tamamlanır.
Şunu da alalım. Bir aşırı büyük sopa daha geldi. Muhtemelen dört yüz beş yüz yetenek gücü bandında oyunu tamamlamış olacağız ama rakip takım da sur verdi zaten. Arkadaşlar destek rolünde xerath da bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.